Komşularımız güzel evimizi görüp harika durumda olduğumuzu sanıyor. Bir araba arızası kadar uzakta olduğumuz finansal felaketten haberleri yok. Mahalle barbekülerinde gülümsüyorum ama zihnimde bu ay hangi faturayı geç ödeyebileceğimizi hesaplıyorum. Tatil planlarına veya lüks akşam yemeklerine neden katılamayacağımız için mazeretler uyduruyoruz. Meşgulüz veya aile planlarımız var, gerçek şu ki market ile benzin parası arasında seçim yapıyoruz. Yalanlar acı tatıyor ama gururumuzu koruyor. Kızım neden arkadaşlarının yeni telefonları olduğunu ama bizim olmadığını sordu. Deneyimlere şeylerden daha çok değer verdiğimizi söyledim ama gerçekte kredi kartlarımız limit dolu. Dikkatle kurduğumuz yalanları görmeye başlıyor. Karım marketten 20 dolar tasarruf etmek için saatlerce kupon kesiyor. Komşular ziyaret ettiğinde kuponları saklıyor, işlerin gerçekte ne kadar sıkı olduğunu bileceklerinden utanıyor. Kilerimiz dolu görünüyor ama hepsi stratejik alışveriş. 10 yıllık sedanımı bozulmaması için dua ederek sürüyorum. Büyük bir tamirat araba ile ipotek ödememiz arasında seçim yapmak anlamına gelirdi. Her garip ses beni kırılgan finansal kart evimiz hakkında panikle dolduruyor. Oğlumun diş teline ihtiyacı var ama diş sigortamız neredeyse hiçbir şeyi karşılamıyor. Erteleyip ona doğru zaman olmadığını söylüyoruz. Gerçek şu ki şu anda 3000 dolarlık ortak ödemeyi karşılayamıyoruz. Komşular yaz Avrupa tatili planlıyor. Biz bu ay hangi faturaları atlayabileceğimizi planlıyoruz. Onlar Paris müzelerinden bahsederken ben su faturasını karşılayıp karşılayamayacağımızı hesaplıyorum. Karım beni 70 dolarlık araba tamirat tahlimatı üzerine garajda ağlarken buldu. O küçük miktar aşılmaz hissettirdi. Baraj yıkıldı ve tüm gizli stres gözyaşlarıyla dışarı aktı. O gece ilk dürüst para konuşmamızı yaptık. Artık taklit yok, saklama yok. Kredi kartı borcu, maaş günü kredileri, yalnız taşıdığımız sürekli finansal terör hakkında gerçek. Mentorum James eski öğretmen meslektaşımdı. Diğerleri dışarıda yemek yerken benim her zaman öğle yemeği paketlediğimi fark etti. Öğretmen mücadelesi gerçek, dedi. O da başka bir yol bulmadan önce oradaydı. James öğretmen maaşlarının servet inşası için değil hayatta kalma için tasarlandığını açıkladı. Derecen değerli ama zamanı para için takas ediyorsun. Uyurken çalışan varlıklara ihtiyacın var. Bana öğretme becerilerimi kullanarak çevrimiçi kurs oluşturma hakkında bilgi verdi. Aynı anda 30 öğrenci yerine binlere ulaşabilirdim.
Uzmanlığım sınıf duvarlarının ötesinde değerliydi. İlk çevrimiçi kursum bir ayda 2000 dolar kazandırdı. Öğretmen yan işlerimin toplamından fazla. Sonunda zamanım için değil uzmanlığım için ödeniyordum. İlk kez birlikte gerçek bir bütçe oluşturduk. Artık tahmin yok, saklanma yok. Her doların bir amacı vardı ve özgürlüğe doğru takım olarak çalışıyorduk. İlk kredi kartımızı tamamen ödedik. O bakiyenin sıfıra indiğini izlemek aldığım her maaştan daha iyi hissettirdi. Borç zincirleri kırılmaya başlıyordu. Çevrimiçi kurs işim birden fazla konuya büyüdü. İçerik oluşturmaya yardım etmesi için diğer öğretmenleri işe aldım. Maaştan maaşa sadece hayatta kalmak yerine eğitim imparatorluğu inşa ediyorduk. Acil durum fonumuzu 3 aylık giderlere kadar oluşturduk. Araba tamiratları veya tıbbi faturalar hakkındaki sürekli kaygı solmaya başladı. Gerçek güvenlik güvenli taklidi yapmaktan tamamen farklı hissettirdi. Kızımın ihtiyaç duyduğu diş teli takıldı. Onun kendinden emin gülümsemesini görmek herhangi bir maddi varlıktan daha değerliydi. Sonunda taklit etmek yerine sağlıyorduk. Artık mazeretler uydurmak yerine mahalle davetlerini gerçekten kabul etmeye başladık. Finansal panik olmadan evet deme özgürlüğü neredeyse unuttuğum bir duyguydu. İşime odaklanmak için öğretmen saatlerimi azalttım. Korku gerçekti ama sahip olunan bir şey inşa etmenin heyecanı eziciydi. Eğitimci girişimci oluyordum. İş gelirimiz öğretmen maaşımı aştı. Tüm borçlarımızı ödedik, her kredi kartı, her kredi. Bizi yıllardır ezen ağırlık nihayet tamamen kalktı. Ödemeler hakkında panik olmadan güvenilir bir araba aldık. Sürekli arıza kaygısından özgürlük omuzlarımdan fiziksel bir ağırlık kalkmış gibi hissettirdi. Gerçek güvenlik her şeyi değiştiriyor. Karım çaresizlikten değil seçimle kupon kesmeyi bıraktı. Hayatta kalmadan optimizasyona geçiş inanılmaz güçlendirici hissettirdi. Eksikliği yönetmek yerine serveti yönetiyorduk. Kilimizde finansal okuryazarlık dersleri vermeye başladık. Yardım ettiğimiz her aile gizli mücadeleden kaçmak, kendi acılı geçmişimizin başka bir parçasını iyileştirmek gibi hissettirdi. Çocuklarımız şimdi parayı sağlıklı bir şekilde anlıyor. Onu korkulacak veya saklanacak bir şey değil, hayaller inşa etme aracı olarak görüyorlar. Psikolojik değişim dönüşümümüzde doğal olarak oldu. İlk kiralık mülkümüze yatırım yaptık. Bir acil durum kadar uzakta olan öğretmen şimdi gayrimenkule sahip. Dönüşüm hala bazı günler gerçeküstü hissediyor. James ve ben şimdi eğitim projelerinde ortak çalışıyoruz.
Öğrenci bir meslektaş ve arkadaş oldu. Mücadeleyi hatırladığım için daha fazla empatiyle öğrettiğimi söylüyor. 8 yıldır ilk gerçek aile tatilimizi yaptık. Bütçe paniği yok, kredi kartı kaygısı yok. Sadece plaj, kahkaha ve birlikte mevcut olmak. Finansal özgürlük tuzlu hava ve huzur gibi tadılıyor. Hala sevdiğim için öğretiyorum, zorunda olduğum için değil. Seçme özgürlüğü iş hakkında her şeyi değiştiriyor. Sınıfta tutku çaresizliğin yerini alıyor. Acil durum fonumuz şimdi 6 aylık gider. Ya olursa hakkındaki sürekli arka plan kaygısı sessiz güvenle değiştirildi. Artık acil durumları halledebiliriz. Her iki çocuk için üniversite fonları başlattık. Finansal stresin nesiller arası döngüsü onlarla bitiyor. Onların yaşında sadece hayal edebildiğimiz fırsatlara sahip olacaklar. İşim şimdi finansal özgürlük arayan diğer öğretmenleri istihdam ediyor. Her işe alma, çok iyi bildiğim mücadeleden başka birini çekmek gibi hissediyor. Farklı bir eğitim ekonomisi inşa ediyoruz. Komşular hala iyi durumda olduğumuzu sanıyor ama şimdi bu doğru. Fark şu ki artık mücadele saklamıyoruz, ailemiz için gerçek güvenlik ve bolluk inşa ediyoruz. Hala seçimle eski bir araba kullanıyorum. Fark şu ki bu bir karar, bir sınırlama değil. Bir zamanlar mücadelenin sembolü olan şey şimdi akıllı finansal seçimlerin sembolü. Bir acil durum kadar uzakta olan öğretmen öğrendi ki gerçek servet görünüşler hakkında değil, güvenlik, özgürlük ve finansal korkunun nesiller arası döngülerini kırmak hakkında. Şimdi finansal zaferleri açıkça kutluyoruz. Her ödenen fatura, her yatırım, her birikim dönüm noktası takım galibiyeti gibi hissediyor. Para artık düşmanımız değil, aracımız. Sürekli arka plan kaygısı sessiz güvenle değiştirildi. Artık sadece hayatta kalmıyoruz, inşa ediyor, büyüyor ve çocuklarımız için miras yaratıyoruz. Şimdi komşularım iyi olduğumuzu düşündüğünde haklılar. Ama iyi gerçek güvenlikten geliyor, dikkatli saklanmaktan değil. Ev aynı görünüyor ama temel artık sarsılmaz.